Toplu sözleşme görüşmeleri için 34 maddelik talep açıklandı. BASK, Bağımsız Kamu Görevlileri Sendikaları Konfederasyonu. 7. Dönem, 2024 ila 2025, toplu sözleşme taleplerimiz. 1. Toplu sözleşmeler canlı olarak yayınlanmalıdır. Kamu çalışanlarının mali ve sosyal haklarını yakından ilgilendiren toplu sözleşmeler canlı yayınlanmalı, kimlerin memuru düşündüğü bilinmelidir. 2. Toplu sözleşmeler, Bütçe Kanunu'nun yıllık yapılması, hedeflenen enflasyon ve gerçekleşen enflasyonun memur ve emeklilerine yarattığı kayıpları önlemek için her yıl yapılmalıdır. 3 aylık miktarı talebi. 1. 6 ay, 1 Ocak-30 Haziran 2024. En düşük memur aylığı, bağımsız kuruluşlar tarafından açıklanan yoksulluk sınırı miktarı olmalıdır. Bu miktarın üzerinde herkesin yaptığı iş, kıdem, meslek, iş güçlüğü, iş riski, eleman temininde güçlük, omuzlarına yüklenen mali, teknik ve hukuki sorumluluk ve benzeri unsurlar dikkate alınarak maaş yelpazesi oluşturulmalıdır. 2. 6 ay, 1 Temmuz-31 Aralık 2024. Enflasyon artı 10 puan refah payı. 3. 6 ay, 1 Ocak 2025 ila 30 Haziran 2025. Enflasyon artı 10 puan refah payı. 4. 6 ay, 1 Temmuz 2025 ila 31 Aralık 2025. Enflasyon artı 10 puan refah payı. 4 Oluşabilecek enflasyon farkları 6 aylık dönemler ile değil aylık olarak verilmelidir. 5 Denge ödeneği. Enflasyon dönem kayıpları ile vergi dilimi kayıplarının karşılanması için her yıl Mayıs ayında, her memura 5000 TL denge ödeneği ödenmelidir. 6 İkramiye. 4688 sayılı yasanın 28. maddesindeki ikramiye hakkı, toplu sözleşme metinlerine girinceye kadar 6772 sayılı kanun uyarınca kamuda çalışan işçi ve memurlar arasında eşitlik sağlamak üzere ikisi Ramazan ve Kurban Bayramı öncesine gelmek üzere memurlara da her biri yarımşar maaşları tutarında 4 ikramiye verilmelidir. 7 Aile yardımı. Eş için, gösterge rakamı 3000'e yükseltilmelidir. Çocuk için gösterge rakamı 1000'e yükseltilmelidir. 8 Doğum yardımı. 1. Çocuk için 5000 TL. 2 çocuk için 7500 TL. 3. Çocuk için 10.000 TL. 9 Ölüm yardımı. Kendisinin ölümü halinde, en yüksek devlet memuru aylığının 5 katına yükseltilmelidir. Eş veya çocuklarının ölümü halinde, en yüksek devlet memuru aylığının 3 katına yükseltilmelidir. 10 Harcırahlar. Kadro derecesine bakılmaksızın tüm memurlar için. 2024 yılı için, 250 TL. 2025 yılı için, 300 TL olmalıdır.